Öğrenen Koç kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle yine güzel bir konuyu paylaşıyor olacağız. Benimle bu anlattığım konularda aynı duyguyu paylaşan, duygudaşlığı yapan tüm izleyicilerime çok teşekkür ediyorum. Videolarımı herhangi bir eğitim aldığım için doldurmuyorum. Tabii ki bir eğitim koçluğu sertifikam var ama sadece bir sertifika. E, videolarımı kendi e, hayat serüvenimden, okuduğum kitaplardan ve izlediğim filmlerden yola çıkarak, tabii ki dinlediğim insanlardan yola çıkarak doldurmaya çalışıyorum. O yüzden e, videolarım çok profesyonelce değil. E, dinlemek isteyen, izlemek isteyen arkadaşlarım da çok teşekkür ediyorum bu arada. İzlemeyenler için de, e, izlemedikleri için tabii bilemeyecekler. E, o yüzden hani bu konuda bir soru aldım uzmanlık alanım konusunda. Benim uzmanlık alanım insan olabilmek, insan olabilme yolculuğunu e, yapmaya çalışıyorum, olmaya çalışıyorum. Dolayısıyla henüz olmadım, henüz hamım, henüz pişmedim. E, hayat serüvenim hala devam ediyor. Hayatımın daha orta noktasındayım ve bir bu kadar da hayatımızı yaşadığımızda zaten ne olup ne olmadığını anlamış olacağız. Dolayısıyla ne oldum değil, ne olacağım çok önemli hayatımızda. Ee, o yüzden e, kayıp ruhları işleyeceğiz bugün. Ee, kayıp ruhlardan e, önce bir tanımını yapalım. Kayıp ruh dediğimiz zaman ben kendi, e, bu arada tabii ki kendi cümlelerim, kendi düşüncemden yola çıkarak. Arkadaşlar, kayıp ruh dediğimiz olay insanları anlayamayan insanlardır. E, empati yapamayan insanlardır. Kendi acı ve üzüntülerine saplanmış, e, kendi yaşadıkları sorunları sadece kendilerinin yaşadığını zannederek e, o acı çukuruna saplanıp başkalarına karşı acımasızca e, davranan insanlardır kayıp ruhlar. Kayıp ruhlarsa kendilerine bile faydası olmayan, insanların mutluluğunu çekemeyen, e, güzelliklere tahammülü olmayan, iyi olan ne varsa yok etmek için çaba harcayan insanları ben kayıp ruhlar olarak değerlendiriyorum. Dolayısıyla kayıp ruhlu insanlar sizin e, enerjinizi de sömürürler. Kayıp ruhlu insanlar sizin e, varlığınızı da tehdit ederler. Kayıp ruhlu insanlar sizin başarınızı da kıskanabilirler. O yüzden kayıp ruhlu insanlara karşı e, diğer insanlara olduğunuzdan daha fazla anlayışlı davranın. Kayıp ruhlu insanlara e, daha hoşgörülü davranın. Kayıp ruhlu insanları iteklemek, ötelemek, e, başkalaştırmak, hiçleştirmek değil. Kayıp ruhlu insanları insanlığı anlatabilmek lazım.
Yani, e, ben şöyle bakıyorum hayata. E, herkes güzeli sever, herkes iyiyi sever, herkes en iyisini ister. İstemek de hakkıdır. Ola, olabildiğinin en iyisi olmak da gerekir. Ama e, bazı insanlar da kendi derecelerinde e, iyi, iyidir. Yani e, olamayabilir, fazlasını gerçekleştiremeyebilir. Biz bu ruhları kaybetmek yerine doğrulukları, güzellikleri, e, kendi çapındaki başarıları, burada bir eğitim koçluğumu e, de devreye sokmak istiyorum. Yani Ee, başarı dediğimiz olay değerli arkadaşlar, diplomayla ölçülen bir değer değildir. Başarı dediğimiz olay hayatın içerisinde, insanlarla olan iletişiminizde, gün içerisinde gösterdiğiniz tavırlarınızda, yaşam becerilerinizde kendini gösterir. Diplomayla birlikte kendini gösterir. Dolayısıyla başarının tek bir kriteri yoktur. Bir insan çok iyi kruvasan yapabilir, diğer insan çok iyi börek pişirebilir, börek yapabilir. Yani herkes kendi alanında uzmandır. Dolayısıyla insanlar en çok başarılı oldukları alanları keşfedip, en çok başarılı oldukları alanlara doğru yöneldiklerinde, başarıyı anladıklarında zaten kimseyi kıskanmazlar. Kayıp ruhlar, başarıyı bilmeyen insanlar. Kayıp ruhlar başkalarının başarı, kendi belki başarılıdır ama yeterli görmeyen insanlar, mükemmelliyetçi insanlar, her şeyin en fazlasını yapmak isteyen, yapan ama yine de tatmin olamayan insanlar. Dolayısıyla e, kanaatkar olmak, elindekinin değerini bilmek. Yani çok şeyle mutlu olan, hani bir araştırma yapılmış, her şeye sahip olanlar insanlar mı mutlu e, diye bakıldığında her şeye sahip olan insanlar değil de değerli arkadaşlar, sahip olduklarının değerini bilen insanlar mutlu oluyor. Yani mutluluğun tanımı birçok şeye sahip olmak, birçok şeyi kazanmak ya da en iyisini yapmak da değil. E, mutluluğun tarifi elimizdekilerin varlığıyla mutlu olabilmemizdir. En iyisini yapmamız lazım. Ben e, uzun yıllar özel ders anlattım, ücretli öğretmenlik de yaptım. Öğrencilerime de hep şunu söylüyorum. Yapabileceğinizin en iyisini yapın ve kendinizi takdir edin. Ben elimden gelenin en iyisini yaptım. Ben söyleyebileceğim en güzel sözü söyledim. Ben gösterebileceğim en güzel tavırı gösterdim.
Değerli arkadaşlar, yok saymak çok daha kolaydır. Varlığını kabul edip de mücadele etmektir asıl mesele. Yani bir problemin yok diye görebilirsiniz, hayatınıza mış gibi devam edebilirsiniz. Ama hayat böyle değil ki. Hayat varlığını kabul edip de mücadele etmektir. Hiçbirimiz dört dörtlük değiliz. Her daim her yaptığınızı her zaman birileri eleştirecek. Her zaman birileri size laf söylemek için ee, sizin en ufak bir açığınızı da kollayacak. Hani olmasa iyi diyoruz ya. Ama e, maalesef böyle insanlar hep var. Var olmaya da devam edecek. Peki biz ne yapacağız? Böyle insanların varlığıyla biz hayatımıza pes edip, onlardan intikam alıp, onların hayatını cehenneme çevirip, onları çok e, cezalandırıp, bazen gerçekten hani e, bardağın son damlası diyoruz ya. Hayatımda o kadar çok anlar yaşadım ki değerli arkadaşlar. O bardağın son damlasının damladığı anlarım o kadar çok fazla ki. Ama yine de insanlara olan inancımı, hayata olan e, bağlılığımı, e, çocuklarıma olan sevgimi tekrar tekrar kendimi yeniden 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 inşa ederek tekrar tekrar ayağa kalkmaya gayret ediyorum. E, tabii ki sınırsız sabrım yok. Tabii ki her şeyi e, herkese sınırsız sabır göstermiyorum. Bazen bağırıyorum, çağırıyorum, küfrediyorum ama kimseden intikam almıyorum. İntikam alma duygusunu yüreğimde taşımıyorum. Ruhumu kaybetmiyorum. E, intikam duygusu bile bir insana değer vermektir. O insanı önemsemektir. Bazen insanı önemsememek o insana verebileceğiniz en büyük cezadır. Size kötülük yapan insanlara verebileceğiniz en büyük ceza onları yok saymaktır. Çünkü bazı kayıp ruhlar size zarar vererek sizin hayatınızda kendini var etmeye çalışıyorlar. Yani zarar vermek de bir kendini sizin hayatınızda var edebilme çabası. Oysa ki e, güzellikleri paylaşmak, oysa ki e, varlığımızı paylaşmak, ekmeğimizi bölüşmek. Bazen bir lokma ekmekle doyarsınız, bazen masalar dolusu yemekler olur da iştahınız olmaz, yiyemezsiniz. Dolayısıyla her şey e, sizin ruhunuzla alakalı. Ruhunuzu beslediğinizde, ruhunuzu sevdiğinizde, kendinize değer verdiğinizde, varlığınızı eksi ve artılarınızla kabul ettiğinizde, e, yanlışlarınızı kimseye bırakmadan kendiniz eleştirdiğinizde Ruhunuzu beslediğinizde tekrardan işte varlık sebebimizi buluyoruz. Niye geldik bu dünyaya? Neden varız? E, niçin yaratıldık? Ya da niye oluştuk? Bir sebebi var mıydı? Yoksa öylesine mi var olduk? Bir hiç miyiz? Neyiz? Niye vardık? E, hayattaki sorgularım benim bunlar olduğu için araştırıyorum, anlamaya çalışıyorum, düşünüyorum, kafa yoruyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ruhlarımızı kaybetmemeye, e, kaybetmiş, e, kaybolan ruhları da e, hayatlarımızda e, karşılaştığımızda anlayışlı olmaya, merhametli davranmaya, iyi, ben hep şunu e, dikkat ederim. Acı çeken bir insan gördüğümde, diyelim ki hani bana, bana çok itici gelir de bir insana e, birçok insan tekme atmış, karşınıza gelir. E, bir tekmede siz vurursunuz. Yani o kadar ağır ki, o kadar çirkin ki insanlığa yakıştıramıyorum zaten. O yüzden ben e, acı çeken insanları gördüğümde e, o acı çeken insanlara elimden ne geliyorsa, dilim neye dönüyorsa, eğer hiçbir şey yapamayacaksam en azından kalbini kırmamaya gayret ediyorum. O yüzden e, insanlara karşı anlayışlı olmak, merhametli olmak, e, dünyaya karşı e, iyi düşünceler beslemek insanı eksiltmez, insanı artırır. Yani e, hep şunu söylerim değerli arkadaşlar, intikam almak her insanın, yapılan kötülüğü görmezden gelmekse er insanın harcıdır. Er olmaya çalışıyorum, yürekli olmaya gayret ediyorum. İntikam peşinde koşmuyorum, koşulmasını da doğru bulmuyorum. Koşanlara çok görmüyorum çünkü ruhunun kaybolduğunu düşünüyorum. Çünkü hayatta kimse kimseye zarar veremez. Canını acıtabilir ama zarar veremez. Herkes kendine yapar. Ne yapar? Kendine yapar. Hani derler ya, keser döner sap döner. Gün gelir hesap döner. Yani bir yaratıcıya gerçekten inanıyorsanız yapılan haksızlık e, yarına kalır ama yanına kalmaz. Buna tekamül ediyorsanız, buna inanıyorsanız niye intikam alasınız ki? İntikamla niye uğraşasınız ki? Hatta ben kötülük yapan insana daha çok üzülürüm. Gerçekten. Yani e, kendini bu kadar düşürebilmesine gerçekten çok üzülürüm. E, kendini e, bu kadar aşağıda görüp de başkasına kötülük yapabilmeyi e, görü, yapabilmek için uğraşmış insana üzülürüm. Hayat çok güzel. Kendinizi geliştirebilirsiniz. Birçok kitap okuyabilirsiniz. Birçok güzel film izleyebilirsiniz. Bir insanı, bir hayvanı, bir çiçeği sevebilirsiniz. Bir başkasına kötülük yapmakla uğraşan insanları kayıp ruhlu olarak görüyorum. Kayıp ruhlara e, Rabbimden şifa diliyorum. O yüzden beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, videomu güzel bir türküyle sonlandırmak istiyorum. <clears throat> Kırmızı gül demet demet, kırmızı gül demet demet. Sevda değil bir alamet, balam nenni, yavrum nenni. Sevda değil bir alamet, balam nenni, yavrum nenni. Beni izlediğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, duygudaşları yapmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın, iyi akşamlar.